Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Baran ihaleyi kaybettikten sonra artık işlerinde bir hain olduğunu öğrenecek ve bunu Kudret Bey'le ve Fırat'la konuştuktan sonra Hasan konuşulanları hepsini duyacak ve yeni bölümlerde artık dikkatli olmaya başlayacak. Çünkü böyle giderse Cevahir'in kendisinin sonunu getireceğini anlayacak. Ve yeni bölümlerde Fırat artık Gül'le tekrar karşı karşıya gelecek. Ve derdini Gül'e anlatmaya çalışsa da Gül Fırat'ı dinlemeyecek. Ve ileriki bölümlerde Fırat artık babasından iyice şüphelenmeye başlayacak. Ve Baran hainin kim olduğunu yeni bölümlerde bulacak. Cevahir ise en son ihaleyi kazandıktan sonra Baran'ı ve Dilan'ı ziyaret edecek. Ve Baran Cevahir'in bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Ve ailesini alıp Cevahir'in işini bitirmek istese de Dilan Baran'ı ve ailesini durduracak. Çünkü Baran'ın başına bir şey gelmemesi için Dilan elinden geleni yapacak. En son Baran babasıyla karşı karşıya gelecek. Kudret Bey Baran'a bir tokat atsa da sonradan Baran'dan özür dileyecek. Ve Baran da babasını affedecek. Şimdilik bu ikilinin arası tekrar düzelse de ileriki bölümlerde artık Hasan Baran'ı ve ailesini dağıtmak için elinden geleni yapacak. Fakat yeni bölümlerde artık Hasan'ın hain olduğunu ortaya çıkaracak. Ve Hasan sayesinde Cevahir'i tuzağına düşürecek. Ve Hasan'la iyi bir oyun oynayacak. İyi seyirler, hoşça kalın.